Herkese merhabalar. Bilimle Sanat'ın ortak kanalı Mühendis Herif YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet Yusuf Ateş. Bugün sizlere kondansatör nedir bunu anlatacağım. Kondansatörler iki iletken arasına bir yalıtkan madde ekleyerek elektronları kutuplaştırıp elektriksel yükü depolayan pasif devre elemanlarıdır. Piyasada kapasite, kapasitör, sığaç, kondansatör gibi farklı isimlerle anılmaktadır. Ben bu videonun devamında yaygın olan kullanım şekli olan kondansatör şeklinde bahsedeceğim. Kullandığımız, anlatacağımız devre elemanından. Kondansatörlerin kullanım alanlarına bakacak olursak, kondansatörler alternatif akımı geçirip DC akımı geçirmeme özelliğinden faydalanılarak güç kaynağı devrelerinde filtreleme işlemlerinde kullanılır. Enerji depolama özelliğinden faydalanılarak kontakların gecikmeli açılmasını sağlar. Reaktif güç kontrolünde, bilgi kaybında, elektrik yükü depolamada, zamanlayıcı devrelerde gecikme elemanı olarak, güç aktarım hatlarında gerilim düzenleyici olarak kullanılır. Ayrıca AC-DC dönüştürücülerde sadece diyotlar kullanılarak düzgün bir DC elde edemeyeceğimizden dolayı kondansatörler bu devrelerde filtre elemanı olarak kullanılır. Kondansatörün yapısına bakacak olursak, birbirine paralel iki iletken arasına dielektrik madde diye adlandırılan yalıtkan bir maddenin konulmasıyla meydana gelir. Dielektrik madde seramik, cam, mika, hatta hava bile olur. Niye hava bile olur dediğimi birazdan size açıklayacağım. Kondansatöre gerilim uygulandığında plakalar birbirlerine ters, eşit güçte elektrik yükü ile yüklenir. Bu durum plakalar arasında bir elektrik alanın oluşmasına sebep olur. Yüksek gerilim hatlarında enerji kesildikten sonra topraklama yapılmazsa iki iletken telde oluşan manyetik alan kondansatör etkisiyle sizi çarpabilir. Çünkü iki iletken arasında Hava ile bir boşluk oluşturularak, bir dielektrik madde olarak hava kullanılarak bir kondansatör oluşturulmuş gibi bir durum olur ve oluşan bu kondansatör etkisi, yani bu iki iletken hat arasında hava ile birlikte kondansatör gibi davranıp sizi çarpabilir. Bu nedenle elektrik hatlarında topraklama yapılması gerekir. Enerji kesilse bile topraklama yapılması gerekir çalışma yapılırken. Az önce bu yüzden bahsettim hava bile olur diye. Şimdi kondansatörün kapasitesine bakarsak şöyle diyebilirim. Kondansatörün yük depolama ölçüsüne kapasite, diğer bir adıyla sığ denir. Birimi farad'tır ve C harfi ile gösterilir. Formülasyon olarak bakarsak da kapasite elektrik yükünün gerilime oranı kadardır. Farad ölçüsüne bakacak olursak kondansatör plakalarında 1 voltluk gerilim uygulandığında 1 kulompluk yük depoladığı zamanki kapasite miktarına biz farad diyoruz. Ancak 1 farad o kadar yüksek bir büyüklük ki genelde bizim kullandığımız, elektronikte kullandığımız kondansatörlerin kapasiteleri mikrofarad veya pikofarad seviyesindedir. Kondansatörün birbirine karşılıklı paralel bağlı plakalarının alanları ne kadar büyük olursa kapasite o kadar büyük olur. Bu plakalar küçüldükçe kapasite o kadar küçülür. Plakalar arasındaki mesafe ise artarsa kondansatörün kapasitesi azalır. Yani iki plaka arasındaki mesafe kapasiteyle ters orantılıdır. Kondansatör çeşitlerine bakacak olursak kondansatörler farklı farklı şekillerde sınıflandırılıyorlar. Ancak ben bu videoda kondansatörleri genel olarak iki kategoriye ayıracağım ve sabit kondansatörler ve ayarlı kondansatörler olarak anlatacağım. Sabit kondansatörler, mika kondansatörler, seramik kondansatörler, elektrolit kondansatörler, plastik film kondansatörler dört ana başlıkta sınıflandırılabilirler. Öncelikle seramik kondansatörlerden başlayacak olursak, seramik kondansatörlerde adından da anlaşılacağı gibi dielektrik madde olarak seramik kullanılır. Seramik üzerine eritilmiş gümüş tabakalar kullanılarak, yapıştırılarak gümüş iletkeni kullanılır.
Bu tip kondansatörlerde seramik yerine titanyum, baryum, titanat gibi şekillerde de kullanılabilirler. Seramik kondansatörlerin kapasite değerleri küçük, toleransları ise %20 civarındadır. Bu tip kondansatörlerin kapasite değerleri sıcaklık ve nemden çok kolay etkilenir. Seramik kondansatörlerin enerji kaybı düşük olduğundan yüksek frekanslı devrelerde kullanılabilir. Yüksek frekanslı devrelerde genelde bypass kondansatörü olarak kullanılırlar. Ve seramik kondansatörler kutupsuz kondansatörler olarak üretilirler. Genellikle seramik kondansatörler 1 pikofarad ile 2,2 nanofaradlık değerler aralığında bulunur ve 6 kilovolta kadar gerilimde çalışabilirler. Sabit dirençlerin bir diğer türü de mika kondansatörler. Sabit kondansatörlerin bir farklı türü de mika kondansatörlerdir. Mikalı kondansatörler de dielektrik maddesi olarak adından da anlaşılacağı gibi mika kullanılır. Mika dielektrik sabiti en yüksek olan ve en az kayıplı elemandır. Bu sebepten mika kondansatörler yüksek frekans devrelerinde kullanılmaktadır. Mika kondansatörler rezonans ve yüksek frekanslı devrelerde kullanılabilir. Kapasiteleri 1 pikofarad ile 0,1 mikrofarad arasında değişmektedir. Gerilimleri 100 ila 2500 volt arasındadır. Toleransları ise %2 %20 arasında değişir ve bu kondansatör çeşidi de kutupsuz olarak imal edilir. İki farklı türü vardır mika kondansatörlerin. Birincisi gümüş kaplanmış mikalı kondansatör. Bu kondansatörde mikanın iki yüzüne gümüş püskürtülür. Yani iletken plaka olarak gümüş kullanılır. Ancak gümüş kaplama ince olduğu için bu türde yapılan kondansatörler büyük akımlara dayanamazlar. Bir diğer mikalı kondansatör çeşidi ise alüminyum folyo ile kaplanmış mika kondansatördür. Bunlar da büyük akımlı devrelerde mikanın üzerine alüminyum folyo kaplanmış kondansatörlerdir. Bu kondansatörler ayarlı olarak da yapılırlar.
Kağıtlı kondansatörler, iki tane metal tabakadan oluşan kağıtlı kondansatörler iletken yüzeylerden meydana gelir. Metal tabakaların arasında dielektrik madde olarak izole kağıt kullanılır. Fazla yer kaplamaması için de metal tabakalar rulo biçiminde üst üste sarılarak bu kondansatör elde edilir. Plastik film kondansatörler ise kağıt yerine plastik bir maddenin kullanıldığı ve üretim şekli tamamen kağıt kondansatörlerle aynı olan kondansatör biçimi türüdür. Plastik madde olarak polistiren, polyester, polipropilen, polikarbonat, polipropin ve yüksek kalite içinde polisülfon kullanılan kondansatörlerdir. Kağıt yerine bu saydığım plastik malzemeler kullanılarak üretilen kondansatör biçimidir. İçinde kullanılan plastik maddeye bağlı olarak kondansatörlerin kullanım alanı da plastik film kondansatörlerin de kullanım alanları birbirine göre farklılık göstermektedir. Polikarbonat yalıtkanlı kondansatörler filtreleme işlemlerinde kullanılır. Çünkü bu kondansatörlerin sıcaklık katsayıları düşüktür, uzun ömürlüdür ve diğer kondansatörlere göre pahalıdır. Polyester yalıtkanlı kondansatörler 1 nanofarad ile 1 nanofarad arasındaki kapasite değerlerini alıp sinyal kondansatörleri olarak kullanılır ve integral alıcı RC devrelerinin kullanım alanı içerisinde bulunan kondansatör türüdür. Polipropilin kondansatörler ise düşük kayıplılık, yüksek gerilime dayanabilme ve delinmeye direnç gösterme özellikleriyle bilinen kondansatör şeklidir. Bunlar sinyal kondansatörü olarak da kullanılır. Hassas kapasiteli olarak üretim yapabilmektedir. Elektrolit kondansatörler diğer bu saydığımız kondansatörlerden farklı olarak pozitif kutup ve negatif kutup olarak kutuplandırılmış kondansatörlerdir. Yani elektrolit kondansatörler kutupludur. Bu kondansatörlerde pozitif kutup olarak oksitlendirilmiş alüminyum, negatif kutup olarak ise normal alüminyum levha kullanılmıştır. Bu kondansatörler küçük boyutta olmasına rağmen kapasiteleri büyüktür. Yüksek ve alçak gerilimli devrelerde kullanılır. 1 nanofarad ile 200.000 nanofarad arasında yüksek kapasiteye sahiptir. Aynı zamanda bu elektrolit kondansatörlerin alternatif akımda kullanılması için tasarlanmış kutupsuz tipleri de vardır. Ayarlı kondansatörler ise Plakaların karşılıklı birbirine bakan yüzeylerinin alanı manuel olarak veya otomatik olarak değiştirilebilen kondansatörlerdir. Bunları da varaktör kondansatör, trimer kondansatör, variable kondansatör olmak üzere 3'e ayırabiliriz. Genel olarak 3 ana başlığa ayırabiliriz. Variable kondansatör, kapasitenin devamlı olarak değişmesi istenen alıcı ve vericilerde akort elemanı olarak kullanılan kondansatörlerdir. Genelde bunlarda dielektrik madde olarak hava kullanılır. Trimer kondansatör ise bazı devrelerde kapasitenin ince ayarını yapmak için kullanılır. Dielektrik madde olarak ise mika, seramik veya yine variable kondansatörlerdeki gibi hava kullanılabilir. Varaktör kondansatör varikap diyot olarak da adlandırılır. Ters polarlamada çalışan ve polarlama gerilimi ayar edilerek gerilim setinin daraltılıp genişletilmesiyle kullanılan ayarlı diyotlardır. Aslında kondansatörden ziyade bunlar birazcık daha diyotların kapasite gerilimi uygulayan versiyonlarıdır. Yani aslında bunlar kondansatör değil de diyottur. Diyotları kapasite uygulanan ve kondansatör olarak kullanılan diyotlardır. Bu videoda sadece genel olarak kondansatörden, kullanım alanlarından ve kondansatör çeşitlerinden bahsettik. Kondansatör konusu birazcık alanı geniş bir konu olduğundan dolayı tek videoda anlatamadık. Eğer bu videoda ya devamı için istek gelirse DC devrelerde, AC devrelerdeki kondansatörü, kompansasyonu, kondansatörle pilin arasındaki farkları anlatacağımız yeni bir videoda çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı, destek olmak için beğenmeyi, bu videoyu daha çok kişiye ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Görüş ve önerileriniz için yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yine sorularınız için bana bu video üzerinden yorum atabilir ya da sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsiniz.